Günaydın arkadaşlar. Sürmene'den herkese selam olsun. Evet, şu an sabah saat Allah Allah, tamam. Evet, şu an ofa gitmek için Sürmene'den kalkıyorum. Fakat yatağımı bile daha toplamadım. Alarmı saat yedi kırk beşe kurmuştum. Çaldığı gibi kalktık hemen. La bu ne lan? Kamyon sandım, arkasından romork geliyor bir daha. Fakat yağmur yağmaya başlıyor. Şu an çiseledi. İnşallah ofta da yağmıyordur. Çünkü güzel bir kahvaltı yapmak istiyorum bugün. Göstereyim size buraların güzelliğini. Evet arkadaşlar, yatak gerçekten çok rahat, çok güzel. Verilen paraya değer mi? Gerçekten değer. Güzel bir uyku uyuyorsun. Daha önce e, bu araç alındığında işte kendi orijinal yatağında gerçekten bir gün olsun yatamadım. Rahat edemedim. Rahat edemedim. Ama bu yatakla çok rahat ettim. Bugün inşallah bir an evvel erkenden yükler. Yüklerse girosunu indirmeyi düşünüyorum. Bugün en kötü girosunu indirebilirsem benim için çok büyük bir faydası olur. Çünkü bir gün daha atmaz. Yoksa bir gün daha benim için büyük bir gün kaybolacak. Yok, başka bir iş bulamadık arkadaşlar. Aldım mesela öbür arabalar Afyon'dan Pamukova'ya, ikisi de boş geldi. Oradan peçete yükleyip öyle gidiyorlar. Yani şu an Türkiye'nin hiçbir yerinden doğru düzgün giriş çıkış yok. İş güç yok. Bu yılbaşından sonra her sene böyle olur ama bu sene biraz daha farklı oldu. Biraz daha bu sene farklı. Evet, büyük bir ihtimalle kahvaltıyı arabanın içinde yapacağız. Öyle gözüküyor.
Evet, şu an var ya en tehlikeli, en sakat an. Daha yeni yağmur çiseliyor. Yollar çamur içinde olur. Kaygan vaziyette en riskli saatlerden biri şu an. Bugün Kadir abi, dün akşam onunla konuştuk. O da çoktandır e, yola çıkmıyordu. Ankara'da bir dükkan almıştı. Dükkanda kalıyordu. Fakat dükkanı İlyas'a bırakmış. Artık dedi ben de yola çıkıyorum dedi. O da şu an Manisa'da. Ankara'dan bir Tiflis işi var dedi. Dedim abi dedim. İki arabaysa birini de bana yaz dedim. Kastamonu'dan vallahi dedim boş geçer gelirim dedim. Eğer iş iki araba olursa Kadir'le beraber e, basıp gidebilirim Tiflis'e. İnşallah da iki arabalık iş çıkar. Bugün belli olacak. İki arabalık işse inanın ki boş gene Kastamonu'dan Ankara'ya geçerim. Çünkü çoktandır Tiflis tarafına da gitmedim. Gürcistan'a gitmedim. Birkaç günde gideyim oralarda. Bakalım durumlar ne olmuş oralarda. Bir gidelim. En çok sevdiğim yanı Karadeniz'in veya birçok, yani sırf Karadeniz değil her yerin sabahleyin kalktığında sobanı yakmak, ne bileyim ya, şu an bir huzur var ya, şu evlerde huzur var diye düşünüyorum. Başka bir şey değil, huzur var. Evet, Memiş Ağa Konağı burada, tarihi burada güzel bir yer. Günaydın arkadaşlar. Evet, bir sokak kafede daha beraberiz ama tabii ki yağmur yağdığı için arabanın içindeyiz. Evet, hayalimde yine bugün mıhlama yapmak vardı fakat peyniri bir türlü yapamıyorum. Yani havayı görüyorsunuz. Çayı bile mecbur hemen burada demledim. Evet, kahvaltımızı yapacağız. Şu an e, liste daha gelmedi dedi yüklemeci çocuk. Arkadaşı aradılar, işi vereni. O da telefona bakmadı. Birazdan yüklemeyi alırlar. Erkenden yüklememi yapar. Yolculuğum devam eder. Menüde ne var?
Evet, güzel dediniz. Oradan duydum. Birisi dedi abi menüde ne var diye duydum duydum. Evet, şöyle güzel bir Fadime Alan, Of'un Fadime Alan'ın tereyağı var. Tabii ki alıcıra balımız var. Tabii ki olmazsa olmaz Kars'tan getirttirdiğim Kars peynirim var. Kars kaşarı, eski kaşar. Çok güzel de Hatay'ın sazak zeytini var. Ben bu zeytine bayılıyorum. İnanın ki bayılıyorum. Arkadaşlar geçen gün, bak onu da anlatayım size. Geçen gün bir arkadaşımız bir konu hakkında yorum yazmış. Bunların reklamını yapıyorsa para alıyor. İnanın yemin billah olsun. Ben bir şeyi para için reklamını hayatta yapmam. Yapmadım da yapmam da. Şu zeytinden bir kere olsun kalkıp da sazak fabrikası veya bilmem şahsı kimse tanımıyorum bile. Bir kilo zeytin yollamış değildir. Ama ben ondan aşağı yukarı belki on beş teneke aldım bugüne kadar. Belki on teneke aldım. Hepsi üç kilo yedi yüz gram. Yani diyeceğim şu. Bir şeye yorum yazarken Allah aşkına benim karakterimi biliyorsan yorum yap. Bilmiyorsan vallahi yap. Ha bu konuda nereden geldi? Brandayla ilgili geldi. Ben şimdi hakkını yemem. Bazı şeyler gerçekten güzel oldu. Şimdi ben Karadeniz yolunda bakıyorum. Bir yin. Ha burada da bu işin de mimarisi kim? Branda'nın. Evet, ilk brandada bana e, mana yapan, stickerları yapıştıran Durukan Reklam. Buradan o kardeşime teşekkür ediyorum. İlk e, bana o logoyu yapan oydu. Ama logoyu yaptıktan sonra logoda bazı değişiklikleri de tabii ki Turkuaz Branda yaptı. Allah razı olsun Çağrı Bey'den. Turkuaz Branda Ee, bazı şeylerde değişiklik yaptı. Ee, daha da güzel öne çıkarttı. Ve Karadeniz tarafında bakıyorum. Bir yeni firmamız var bizim. altmış bir elli üç olarak. Evet, altmış bir elli üç olarak veya elli iki olarak, elli beş olarak bir yığın firmalar var. Ama hepsine bakıyorum. Hiçbiri kendi ambleminde değil. Yani kendi renklerinde değil. Ben Trabzon firmasıysam evet benim firmam bordo mavi olmalı. Ve brandaya da onu yansıttılar. Harika bir branda meydana çıktı. Artı Turkuaz kendi amblemini de koydu. Koyabilirsin dedim. Çünkü gerçekten ee, Çağrı Bey'e çok teşekkür ediyorum. Brandaya çok emek verildi. E bu güzel brandayı ben de çoğu zaman anlatmak yani yanlış mı olur? Evet, ben para vermedim. Ben para vermedim ama reklamını da yaptı. Bana da sözü vardı. Bütün fenomenlere yapacak, yapıyordu. Bana da dedi ki Aydın abi dedi sana da yapmak istiyorum dedi. Ama öbür araçlarımız hepsi parasıyla yapacak. Kusura bakmasın. Şimdi bu kadar güzel bir şeyi ben bazen ee, hatırlattığım zaman bu inanın ki zaten bu firmayı önce ben e, Instagram'da paylaştım. Brandımı nerede yaptırayım diye. Herkes zaten Turkuaz'ı yazdı. Herkes Karadeniz brandayı yazdı. İnanın ki onun üzerine ben de gittim. Ha orada da zaten e, Çağrı Bey de görmüştü. Aydın abi dedi gel dedi ben yapacağım dedi. Sağ olsun kendi dorseme yaptırdım. Burada şimdi bu dorse benim olduğu için yapıldı arkadaşlar. Mesela firmanın değildi bu dorse. Onun için şimdi de ben bunun bazen paylaştığım zaman da teşekkür etmek e, bence Mertliktir. Çünkü insanlar sana gerçekten güzel. Ha ben gidin mesela elli lirayı burada mı yaptın? Öyle bir şey demiyorum. Al mesela yatağı anlatıyorum. Yatağı ben çok rahat ettim. Ama ben iki bin dört yüz liraya aldım. dört yüz lira kargo verdim. iki bin sekiz yüze geldim. Ama bir arkadaş dedi ki abi dedi ee, neresi o? Bozüyük tarafında böyle bir yerde daha yapan var. bin dört yüze yapıyorum. Bak bunu da açık açık söylüyorum. Ama ben iki bin sekiz yüze aldığım yerde rahat ettim yatağı anlatıyorum. Adam benim kiloma göre yaptı, ortopedik yaptı, bilmem ne yaptı bilemem ama adam kilomu istedi, onu istedi, yaptı. Onun için arkadaşlar bazı şeylere biz yaştan dolayı yanlış bir şey yapamayız. Hiçbir zaman da size bugüne kadar da kesinlikle demedim ki arkadaşlar şu mal çok iyidir alın. Bana kaç defa reklam geldi. Al en baştan anlatayım. Lastik firmasından da geldi. Al dedi lastiğimi tak dedi. Bedava. Dedim yok dedim. Çünkü ben o lastiği almıyorum. Niye almıyorum? Çünkü kullandığım lastikler o zamanlar benim hep dandik lastiklerdi. Bir petrolden, Türkiye'nin iyi bir petrolünden. Abi dedi devamlı dedi bizim reklamımızı yap dedi. Bir şey ödeyecekti. Dedim abi benim parayla işim yok. Çünkü ben senin petrolünden petrol almıyorum. Aldığım yerler belli. E, sen bir arkadaşım oradan beni görecek. Gördükten sonra diyecek lan vay şerefsize bak. Kendi bana diyor ki reklamını yapıyor. Git Mehmet'in oradan al diyor. E, E kendi gitmiş Aydın'ın oradan alıyor dersiniz. Onun için ben bu yanlış işlere gelmem arkadaşlar. Onun için o arkadaşlara da buradan selam olsun. Ana bak gitti lan. Konuşağa daldık, balı sürdük, yemedik. Buradan da o arkadaşa selam olsun. Beni bilen bilir, bilmeyen de zaten hiç bilmezsin. Bilenler bize yeter. Evet arkadaşlar bana afiyet olsun. Evet şu an birçok arkadaşımız reklam sayesinde ayakta kalıyor mu? Kalıyor. Paraya kazanıyor mu? Kazanıyor. Ama bizim zaten parayla işimiz yok. İnanın ki yok. Hele ki benim hiç yok. En basitinden şöyle bir şey söyleyeyim size. Şimdi ben yaptıktan sonra zaten en çok sevdiğim huyum da bu. Her şeyin ilkini ben yapıyorum. Gerçekten de her şeyin ilkini ben yapıyorum. Mesela köpek mamasında arabamda köpek maması taşıyorum. Her yerde de yediriyordum. Baktım şimdi herkes onu yapıyor ama herkes yaparken birçoğu hesap numarası atıyor. İşte benim hesap numaram bu, bilmem ne ben. E bize de çok kişi yazdı. Abi hesap numaranı ver, sana para atalım. İşte sen bizim ayrı. Hayır arkadaşlar. Ben sadece hesap numaramı eşime, dostuma verdim. Mesela adı aklıma gelmiyor. Çok sevdiğim bir abim var. Ee, Ilgarlan'da yaşlı kızı var. Galatasaraylı, koyu bir Galatasaraylı. O her zaman der, Aydın abi ben sana mama yollayacağım. Çok düzgün bir insan. Mesela bizim kağıthanede Ramazan var. Aydın abi yollayacağım. Evet bu arkadaşlarım bana hayır diyorum, hesabıma değil, evimin adresi bu. Direkt mama yolla. Evet ben bunu yaptım ama hesaba ben hiç kimseden para istemedim. İstemem de çünkü büyük bir zan altına girmek istemem. Çünkü dilin kemiği yok. Yarın herkes her şey der. Kendi yeğenim Almanya'dan yollar. Dayı para yolluyorum al der. Benim ayrıma dağıt der mesela, yaparım. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın kızı mesela ilk maaşını yolladı. Aydın amca dedi, ben dedi kurban alıp kesemem, param yok dedi. Ama dedi sana dedi belli bir para yollayayım. Ondan dedi köpek maması al, benim ayrıma dağıt. Evet dağıtırım, dağıttım da. Hiç kimse beni parayla ı-ı, yenemez, kandıramaz da. Evet arkadaşlar bana afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Evet saat şu an iki oldu.
Geç kaldık. Neden geç kaldığımızın sebebini söyleyeyim. Bir ürün vardı. O ürünü bekledik. Normalde ilk araba yükleyecektim Giresun'a gittiğim için. Fakat o ürün geç geldi. Dışarıdan gelen bir üründü. Mecbur bekledik. Onun için de geç kaldık. Saat iki. üç saatte ben Giresun'a girebilir miyim? Girerim ama büyük risk, büyük bir sıkıntı olur bana. Gerek yok. Yarına kaldık. Şimdi gidelim. Geçen gün uğramamıştım Şener Büfe'ye. Bugün balık yemeyeceğim. Balıktan vazgeçtim. Şener Büfe'ye gidelim. Güzel bir pide yiyelim. Akşam yemeğini yiyelim. Oradan yolumuza devam edelim. Niyetim öyle. Üzüldüm. Çünkü benim hedefim bugün bu malı Giresun'a vermek. Çünkü bana bir gün kaybettirdi şu an bu. Tam bir gün. Bir günden de fazla hatta. Ben çünkü bu saatte şu an benim orada olmam lazımdı. Normalde de orada olur muydum? Evet, olurdum orada bu saate. Ama yetişemedik. Her şeyde bir hayır vardır derler. Bunda da bu hayır var. Gelen var mı? Yok. Devam. Şimdi şeytan diyor aslında Sürmene'nin pazarı bugün ama bugün günlerden salı. Aslında Sürmene'nin pazarı. Şu Mustafa'yı bir arayayım da ona göre karar vereyim yapacağımı. Evet, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Önce bir Gürkan'ı arayalım. Bakalım Gürkan bir şey bulmuş mu? Bulmadıysa yarın Gürkan'la beraberiz. Bakalım Gürkan'ı bir arayalım. Evet, çarşambalı.
Yok.
Dayı ne haber?
İyi abi, senden ne?
Aldın mı bir iş?
Aldım.
Ne zaman?
Ha şimdi yüklemeye gidiyorum.
Lan oğlum inşallah yarın yüklersin lan.
Niye yarın yükleyeyim? Ha şimdi adamlar bekliyor.
Yapma ya. Ya ben daha yeni çıktım da Giresun'a yetişemem. Ee, kaça kadar alır lan Giresun'daki BİM?
Hiç bilmiyorum. Beşe kadar alır herhalde.
Beşe kadar alır ama ben üç saatte oraya varamam, öyle değil mi?
Az ayakta gitmen lazım.
Ayaklı aynen basmam lazım da.
Yani,
O da radarı filan bilmem neyi sıkıntı yaşatır bak.
yani aynen.
Gerek yok, kaldık yarına.
Hayırlısı yapacak bir şey yok.
Sen nereye yükledin?
Ben Gebze'ye yükleyeceğim.
İstanbul'da kar yağıyor, gitme.
Yağsın bir şey olmaz.
<laughs> İyi kardeş, yolun açık olsun, tamam.
Tamam. Tamam Aydın abi haberleşiriz abi.
Hadi görüşürüz, sağ ol. Evet, Gürkan da yüklemiş, o da kaçıyor. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun, görüşürüz, hoşça kalın. Demin burada büyük bir kaza oldu dediler. İki tane ölü var dediler. Bu kaza mı veya Sürmene'deki başka bir kaza mı? Herhalde bu değil. Sürmene'de olmuş. Demin ee, Sürmene habere düşmüştü. İki kişi vefat etti diye. Ee, o da yok, o kırmızı bir Şahin'di, bu beyaz, pardon. Evet, Allah diyorum ya, yardımcıları olsun. Gerçekten Şahin'le kaza ölümle bitiyor. Evet arkadaşlar, yola çıkalı demin yeni oldu. Yeni oldu. Yani daha yeni çıktım off'tan. Karar değiştirdim. Demin dedim ya gideceğim pide yiyeceğim diye. Yok abi ya, gözlerim görmüyor benim şu an. Gideyim balık yiyeyim yine. Yaroz, e, Yaroz'a gideyim. Güzel bir hamsi yiyelim abi ya. Gözümüzün bir feri yerine gelsin böyle. Gözümün renkleri böyle yerine otursun. Öbür türlü yoksa olmaz. Balık yiyelim. Balık varken balığı yiyelim. Yetişemediğim için acele etmiyorum. Arabayı yetmiş beşe bağladım. yetmiş beş yetmiş beş yola devam. Ama ara sıra da geçmek için mecbur bunlara gaz basacağız. Karadeniz arabasının en kötü huyu ne arkadaşlar? Bak bunu harbi söyleyeyim size. Ben de bir Karadenizliyim. Ya bizim en kötü huyumuz şu. Bir arabanın arkasından gitmeyi istemiyoruz, sevmiyoruz. Yani buradaki bütün Karadeniz'deki tırcıların hepsi hemen hemen aynıdır. Gerçekten bir büyük aracın arkasına gitmeyi sevmiyoruz. Nedendir bilmiyorum ama ben de öyle. Yani ha böyle önüm açık olacak. Birinin arkasından gitmek sarmıyor beni. Görüyorsun abi, Gürcülerin altındaki arabaları gördünüz mü? Sol taraftakileri. Mercedesler bilmem neler.
Bir gün de buraya, bu lokantaya gelmek istiyorum. Çamburnu'nda gerçekten ee, güzel ve değerli bir lokanta burası. Bu lokantada yemek isterim. Ya lokanta demeyeyim, restoran. Pardon, lokanta ayıp olur. Burası lokanta değil, restoran çünkü. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Hancıoğlu, özür dileriz. Bu Hancı Çay'la bunların bir alakası var mı acaba? Evet, Sürmene Tersane sağ taraf. Ne gemiler yapıldı bu Sürmene Tersanesi'nde zamanında. Evet, demin Memiş dayı yine bir yiyim portakal, greyfurt, hem Mustafa'ya hem bana tereyağı getirmiş, fasulye getirmiş oğluna. Daha sağda da daha bu çuval dedi, bir çuval da bana meyve toplamış yine bahçeden. Limonundan tut, mandalinası, greyfurtu hala da var diyor. Greyfurt çok var diyor. Bak dedi, hoşuna giderse dedi, veririm bir dahaki geldiğinde yine dedi. Onlar greyfurtu yemiyorlarmış fazla. Bir de e, iki tane fide verdi. Bir Mustafa'ya verdi, bir bana verdi. Limon fidesi verdi. Ben onu yazlığa dikeceğim. Mustafa da Karaburun'daki yazlığa dikecek. Bir de kuşburnu mu bir şey verdi. İki tane de, ikişer tane de fide getirdi bize. O fideleri de eve götürüyorum, dikeceğiz. Memiş dayıdan Allah razı olsun ya. Her geldiğimde dolduruyor. Elimizi ayağımızı dolduruyor. Şimdi Mustafa da şanslı. Bir tarafta köy babası burada. Ha, Memiş dayı eski transportçu. Eski Ulusoy'da, Şahinler'de çalışan e, eski kurtlardan biri yani. İyi bir transportçu kendisi. Yıllar sonra İstanbul'dan da vazgeçti. üç dört senedir buraya geldi, yerleşti buraya. dört sene falan oldu. Ev vardı zaten köyde. Şimdi bir ev daha yaptı. Tamamen yerleşti buraya. Demin soruyor ama vallahi diyor rahatım ha burada diyor. Fide yapıyor ya. Fide yapıyor. Çay fidesi yapıyor. Bilmem ne fidesi yapıyor. Uğraşıyorum diyor. Mutlu. Mutlu. Mutlu olana hiçbir şey demeyeceksin abi. Evet, görüşürüz. Şu an Trabzon'a yoğun böyle bayağı yoğun yağmur yağışı var. Demin ofta hiçbir şey yoktu ama bura bayağı yağışlı şu an. Sağlam yağıyor yani.
Ulan camdan bakıyorum, camı göremiyorum bak arabayı. Ama kameradan bakıyorum. O kadar güzel gösteriyor ki kamera. Aç ulan. İşte bu Karadeniz'de de bu işler kötü.
Gelen sesli arama, Ali Trabzon.
Ali! Evet arkadaşlar, hava biraz sisli. Şimdi aklınızda olsun, Akçabat'ı falan çıktıktan sonra burada güzel bir lokantamız var. Hem köfte hem balık. Yani ailenizle gelip yemek yiyebileceğiniz bir yer. Balık gerçekten on numara. Fakat şimdi hala saate bakıyorum. Saat daha üç buçuk. Öğlen yemeği yediğim için. Demin dedim balık mı yiyeyim, onu mu yiyeyim, bunu mu yiyeyim ama herhalde e, balığa da durmayacağım. Niye derseniz daha çok erken. Hedef diyorum ki yağmur yağmıyorsa Giresun'a kadar gideyim. Arabayı sıraya koyayım. Arabayı sıraya koyduktan sonra minibüsten ya Giresun'a ya da Ordu'ya geçeyim diyorum. Yemeğimi hem yerim hem de bir gezer gelirim. Tabii ki yağmur yağmıyorsa. Eğer yağmur yağıyorsa e, Prez'e giderim. Prez'de güzel etçiler var. Olmazsa oralara gideriz. Evet arkadaşlar, bakın sağ tarafta göreceksiniz. Dediğim gibi her zaman ailenizle bile oturacağınız güzel bir yer. Evet, Yaros Taş Fırını denen yer güzel bir lokanta burası. Ekmek de güzel. Ve zaten tırlardan dolayı görüyorsunuz kalabalığı. Çoğu burada şu an balığa durmuş. Balıkçılar balıkta, köfteciler köftecide. Aynen, hem balık hem köfte var. Ben fabrikada öğlen yemeği yediğim için dedim biraz gecikirim ederim ama yok, saat daha üç buçuk değmez. Bir saat daha erken çıkarsaydılar ben bu yükü indirirdim bugün. Şimdi havada yağmurlu, e, gaza da dokunamıyorum fazla. Zaten zamanla da işim olmadığı için dediğim gibi arabayı yetmiş dörde bağladık. Yavaş yavaş gidelim. İşte mazottan tasarruf yapalım. Öyle de böyle de bugünümüz öldü yani. Yapacak bir şey yok.
Şimdi Giresun'da gideceğim yer Pirez'le Bulancak'ın arasında bir yer. Ne Pirez ne Bulancak. Şimdi Ordu'ya da gitsem olur, Giresun'a da gitsem olur. Tabii ki bunların içinde yağmur yağmıyorsa bu yapacağım şeyler. Eğer yağıyorsa ekmeğim de var. Çok güzel kavurmam da var. Arabada da yumurtalı kavurma da yapabiliriz. Yağmur yağıyorsa mecbur da arabanın içinde yiyeceğim zaten. Şeyde mesela Pirez'in içinde de çok güzel küçük küçük kasap gibi kendin pişir kendin ye yeri var. Ee, söylüyorsun bir kilo, bir buçuk kilo, iki kilo pişirip veriyorlar sana. Oranın da mesela salatası çok hoşuma gidiyor. Eti de güzel. Orada da güzel yemek yeniyor. Evet, taze balık var diyor. Balıkçı açık mı? Açık. Hamsi var mı? Var. Evet, güzel de balık var. Çünkü iki yemek arası çok yakın şu an. Öğlen yediğim için çok yakın, yemeyeceğim. Yer Giresun'da olsaydı, yani merkezde, arabayı sıraya yazdırıp öğretmen evine de gidebilirdik aslında. Dediğim gibi arkadaşlar, Giresun öğretmen evi dört yüz elli lira. Geçen hafta kaldım burada. Evet, odaları küçük, e, kapalı bir, bir odaları var. Yani böyle manzarası falan yok, öyle şeyleri yok ama küçük güzeldi. E, tavsiye ederim. Girip duşunuzu alıp banyonuzu yapıp istirahat edip yola gidilecek bir yer. Sabah da güzel bir kahvaltı yapmıştım. Belli olmaz. Belki gelirim Giresun'a, üşenirim bir daha arabanın yanına gitmeye. Belki yatarım orada. Yine belli olmaz. İki dakikada elli tane karar değiştiririm ben. Öyle bir adamım. Oy, oy, oy. Görüşmek üzere. Tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Nereden mi? Bütün planlar suya düştü. Yağmur yağıyor. Evet, şu an Gülburnu'na geldim. Gülburnu'ndayım. Şimdi burada yemek yiyeceğim. Saat dört kırk oldu. Çünkü adrese yetişemiyorum zaten.
Bir saat kadar otururum arabada. Bir saat sonra giderim. Yemeğimi falan yerim. Bir alt, beş buçuk altı olsun saat. Ondan sonra Prez'e gideriz. Evet. Yapacak bir şey yok. Yetişemediğimiz için gitmenin de anlamı yok. Yolum az ama diyorum ya, bir saat erken çıksaydım fabrikadan şu an yükümü indirip yoldaydım. Kastamonu'ya doğru gidiyor olacaktım. Onun için diyorum her şeyde bir hayır var. Manzara güzel, deniz kenarı. Denizden, pardon, seviyeden yükse, yükseğiz. Şimdi lokantaya giderim. Arka tarafta güzel bir yeri var. Denizi böyle, limanı görüyor, denizi görüyor. Otururum orada. Güzel bir yemeğimi yerim. Ama ne yapayım? Şimdi bir saat kadar, bir buçuk saat kadar burada oyalanayım. Ondan sonra gideyim. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet, hayatımdaki güzel insanlar. Hepinize selam olsun. Hayırlı geceler olsun. Evet, şu an Piraziz'deki depo var. Market. Onun deposuna geldik. Ha, yetişemedik. Yemeğimi falan yedim. Şimdi burada güzel bir istirahat, güzel bir film seyrederim. Vurur kafayı yatarım. Ama saat çok erken. Onun için de erken yatmak istemiyorum. Birazcık oyalanacağım. En az saati on on bir yapmam lazım ki geceliğin ikide kalkmayayım. Evet, hepinize hayırlı geceler diliyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Hoşça kalın.